Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım. Ve bugün yanında SADİN kardeşim var. Hoş geldin Sadinciğim.
Hoş buldum aga.
Arkadaşlar uzun bir aradan sonra video atıyorum, farkındayım. Bunun sebebi arkadaşlar tamamen SADİN. Şaka şaka şaka, SADİN'dir, SADİN değil. Arkadaşlar bunun sebebi tamamen benim. Ehliyet hazırlığım ve ehliyet derslerim bu hafta olduğu için ehliyet derslerimde inanılmaz derece yorulduğum için ve bu hafta video atamadım, hepinizden özür diliyorum. Kusura bakmayın. Ama artık bugünden sonra video gelecek. İnşallah gelecek. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar SADİN'in de kanalını kartlarda bulabilirsiniz. Ona da abone olmayı unutmayın. Onun da çok güzel videoları var. Haberiniz olsun. Adam bok çuvalı gibi düştü lan SADİN aşağı.
Lan o zaman video atmadım kanka daha.
Sıkıntı yok arkadaşlar. SADİN'in bir selam verin gelin. Ve bu arkadaşlar bu videonun şerefine Ne yaptın lan?
Kaç like gelsin? 300 like gelir mi kanka?
Bir ses geldi.
300 like, 300 like gelir mi kanka?
Arkadaşlar hadi bir roleplay yap. Arkadaşlar video like atın de.
Arkadaşlar bu videoya 300 like gelirse Enes yine video atacak İnşallah.
Allah belanı versin. Şimdi insanlar hiçbiri like atmayacaklar. Kapat kapat. Yapacağım video içine sokayım ya. Bak beni küfür ettiriyorsun çocukların yanında. Arkadaşlar bu arada özür dilerim.
Enes öldüm kanka.
Bu arada küfür...
Öldüm kanka.
Arkadaşlar bu arada videolarda eğer sansür istiyorsanız ettiğim hafif küfürler olsun, mal olsun, salak olsun. Eğer Enes abi bunları sansür yap, ailem kızıyor, ailem benim ayaklarımı kırıyor derseniz tabii ki de bunları göz önünde bulunarak videolara sansür koyarım. Haberiniz olsun. Ama Enes abi yok içinden geleni şey yap, biz bir aileyiz Enes abi senin için dışını bilmek istiyoruz derseniz sansürlemem. Bu tamamen size kalmış bir şey. Çünkü birkaç tane arkadaşımı gördüm canlı yayınlarda olsun. Abi ailemin yanında izliyorum, küfür etmezsen sevinirim yazmış. Tabii ki de çünkü ben de bu durumlardan geçtim. Ailemin yanında birkaç tane YouTuber izledim ve onlardan rica ettim küfür etmemelerini falan. Tabii ki de size yardımcı olabilirim. Sadin bok çuvalı gibi düştün gene ya.
Bu ne?
Gene bok çuvalı gibi düştün SADİN.
Aga vallahi bok eşittir ben ya.
SADİN ya ama ya vallahi.
Vallahi ya.
Vuracağım kameraya. Öldük gene. Bok gibi öldük ya. Of.
Kesmedik.
Küfür etmemeye ve küfürleri sansürlemeye çalışacağım efendim. Gel bakalım buraya Sadin. Hayır mi? Gel buraya. Fakir birader.
Bu ne lan?
Allah kaç kaç kaç. Öldük SADİN, kaç. SADİN sen bir ölmüş gibisin kanka.
Kardeşim ben varken
Kanka sen bir tık ölmüş gibisin.
yok kardeşim. Aynen bak.
SADİN kankam sen bir tık ölmüş gibisin ama. Like.
Lan.
Like. Allah! Adam canım, adamı araya aldılar Rıza baba. Dur sizi fight yapın da beyler. Ben size bir... Kanka hayır. Hayır kanka hayır hayır hayır. No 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 no. Lan yaşlattım. Vallahi yaşlattım. Oğlum ne yapıyoruz lan?
Kesin lan.
Oğlum ne yapıyoruz oğlum? Araya mı aldı? Allah! Kaç kaç kaç. Kanka rahat bırak beni. Aha canı üç lan bunun. Şunu keseyim de bari.
Kanka 11 canlı birisi geldi. Helal.
Lan gel. Allah! <laughs> Öldüm ya. Hayır hayır hayır.
Aşkım geliyorum.
Dedim ben kaçıyorum ya.
Geldim.
Allah'ım Allah'ım ya.
Geldim geldim geldim.
Hadi. Helal lan sana. Al şunu. Sadi orayı ben açtım.
Enes Allah belanı versin seni.
<laughs> Orayı ben açtım.
<chuckles>
Pardon pardon. Oğlum seni var ya yakar yıkarım ha. Hayır. Oy. Gel buraya. Kanka sen ama çok iyi oynuyorsun bu oyunu. Gel lan buraya. Puh. Yat da oğlum aşağı. Yat oğlum. Yat. Sadece bir tık seni öldürmüş olabilirim zaten.
Çok iyisin be oğlum.
Ya kusura bakma.
Olur aga. Olur. İlk ölüşümüz zaten.
Kanka bak bunlar arkadaşlar arasında olur. Ben şavala vururum yazıyor zaten. Bana bağırma. Lan. Gelme.
Kanka ilk ölüşümüz bu.
Kanka sizin birinizi öldürsem. Arkadaşlar biliyorum Enes abi çok kötüsün dediğinizi duyar gibiyim. Zaten biz sence kötü mü oynuyoruz bu oyunu?
Kardeşim ben 3 yıldır PvP'ciyim. Ama kötü değiliz.
Tabi. Namık Kemal.
Tabii.
Arkadaşlar daha çok Skywars istemiyorsanız like atın. Çünkü ben Skywars çekmek istemiyorum. Roleplay çekecektim fakat video gelmedi aklıma. Arkadaşlar yorumlarda Enes abi şu roleplay videosunu çek derseniz çekeyim direkt. Çünkü video konusu bulamıyorum. Diğer YouTuber'lardan video fikri çalmak istemiyorum çünkü ben öyle bir insan değilim. Hep kendime özgü içerikler çekmişimdir. Zaten kanala baktığınız zaman hepsi öyledir. Şaka yaptım, birkaç tanesi olmayabilir. Sadin gel buraya kanka, bunları bir açalım.
Sen neredesin canımın ciğeri?
Koruma. Adam gel Sadin. Arkamda. Kanka bak boş yapma. Ya bak boş yapma kanka. Bak gelme. Bak gelme işte ya. Gelme bana sal.
Kanka
Beni bir sal ya. Ya öldüm ya.
sunucuda çok var ya. Vallahi öldüm, sunucuda çok lag var ya.
Evet fazla bir lag var. Sen bir daha mı öldün? Zaten gene berbat oyunculuğunu.
Kanka, kanka ama bak sur altta gördüm ben bir adam kestim.
Ha.
Ondan sonra birisi geldi. Bir can da kestim ya.
Gel buraya. Oğlum gelin lan buraya. Kanka öldün galiba bir tık. Ama neyse. Aa ikisi de ölmüş. Oy. Vallahi şaka yaptım. Şaka yaptım. Ay kanka ya Mert ya. Vallahi vuracağım ağzına bir tane yumruğu ya. Öldük gene ya. Her neyse hemen direkt bir dahaki part. Ama bazen de kötü oyunları söylüyorlar. Zaten öldün galiba bir tık.
Aynen. Kanka Hawaii diye bir çocuk var.
Tamam.
Biliyor musun? Hawaii hatta. Hawaii mi? Hawaii mi? Ne?
Ha Huawei. Aa, şey her neyse.
He. O çocuğa oyunu ben öğrettim işte kanka.
Şaka yapıyorsun. Sadin'den yine arkadaşlar sahtekarlıklar, düzenbazlıklar.
Valla.
Sadin'le bu videoların devamını istiyorsanız video like atmayın arkadaşlar. Çünkü Sadin inanılmaz hayatımda gördüğüm en dolandırıcı insanlardan biri. Yani Sadin bakkalı dolandıran insan. Sakızı 50 kuruştan 25 kuruş alan insan.
Kanka küçükken çalardık lan bakkaldan bir şeyler.
Gel buraya, gel buraya.
Büyük abiler gelirdi bakkaldan.
Ha, gel buraya bak ya. Kanka öldün, gel buraya. Ya oğlum canım bir var bir. Nereye kaçıyorsun? Canım bir var. Allah'ını seveyim senin. Gel buraya gel.
Bak gel buraya. Kanka öleceğim bak.
Ya,
Bok çuvalı gibi öleceksin. Hala neyini zorlan anlamadım kanka. Bak bok çuvalı gibi bak. Şuna bak, ölüşe bak. Şuna bak. Hop. Puh lan senin suratına. Beni 15 dakika boyunca koşturdun.
hocam şurada bir çocuk var. Kim bu?
Hocam.
Abi ModernBey mi bu çocuk? Vay kardeşim.
Lan kardeşim sen oldu. İşte o oltayı bana bir versene mi kanka? Bakayım oltayı bana. Helal lan sen.
Al al al.
Sen bu
Bozuk mu? Bozuk ya.
oyunu bazen kötü oynuyorsun SADİN. SADİN gel şuraya benim çıkarsana şuraya. Zaten çıkabiliyormuş SADİN. Şuradaki sandığı galiba seni sen görmedin kanka. Hop sen görmeden ben bir araklayayım kardeşim. Sen hırs.
Lan alamıyorum.
Sen marketini dolandıran insansın. Sana güven olmaz. Gel gel şuraya gidelim be. Hop hop. Bu sandık falan var mı kardeşim? Kardeşim bir ihtiyacı varmış sandığa ekmek banmışlar SADİN. Ben böyle hayatın içine tüküreyim be.
Onları ben çaldım ya. Kusura bakma.
Aram zıkkım olsun demek istiyorum fakat Yüce Rabbim beni engeller. Çünkü
Kanka Diamond çıktı ya. Diamond çıktı. Neyse artık.
rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem diyorum arkadaşlar bu durumda.
Kanka bakar mısın?
Heh.
Bana Diamond çıktı. Ne işe yarıyor? Sen, ben sana atayım, sen biliyorsundur.
Kanka onu al. Bir şey demek istemiyorum, izleyiciler var karşımıza derken gökyüzünde ana ulan bu map'e bak. Map affedersin ama bok gibi yani chat. Bu ne oğlum, ne kadar saçma lan bunu. Şimdi onu oraya koymayı mesela bak. Oraya mesela biz ulaşamıyoruz. Bunun nedeni ne? Bak şu mantıklı. Bu da mantıksız. Biz buraya da yok ulaş. Zaten adam geldi. Zaten adam geldi, öldüm ben.
Neredesin canım?
Zaten adam geldi, öldüm ben.
Neredesin lan? Neredesin lan?
Hayır.
Ölmedin kardeşim, ben varım yanında.
Kanka öldüm, geçmiş olsun. Ağzına tüküreyim senin gibi karakterim ben. Evet arkadaşlar, yine saçma bir şekilde öldük, farkındayım. Eğer bu serilerin devamını istiyorsanız ve yorumlara ise çekeceğim videolar fikrini verirseniz beni cidden çok mutlu etmiş olursunuz. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.